Kur'an-ı Kerim diyor ki, Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşa'a kulûbuhum li zikrillâhi ve mâ nezele minel hak. Hakla beraber, hakka mukarin, hakikatin ifadesi olarak inen Kur'an-ı Kerim'den ötürü olsun, kalplerinizin yumuşayacağı an gelmedi mi henüz? Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşa'a kulûbuhum. Kalpleriniz haşyetle, saygıyla burkulacağı an gelmedi mi diyor. Ve mâ nezele minel hak. Hak'tan nazil olan şeyden ötürü. Ve lâ yekûnû kellezîne ûtul kitâbe min kablikum. Tarihi tekerrürler var. Bu tarihi tekerrürler içinde siz de size ait zaman içinde sizin için açılan delikten sizden evvelkilerin döküldüğü noktaya dökülme ihtimaliniz var. وَلَا يَكُونُ كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. Sizden evvelkiler gibi olmayın. Onlar da belli bir dönemde aşkla, şevkle bu işe sahip çıktılar. Hazreti Nuh'un etrafında, Hazreti Musa'nın etrafında, Hazreti Mesih'in etrafında bu işe sahip çıktılar. Fakat belli bir süre sonra bunlar bütün enerjilerini, dinamizmlerini kaybettiler. Onları var eden, insanlığı üzerinde hakim kılan bütün dinamikleri kaybettiler. Kasvet ruhlarını sardı. Ve çokları zaten fıskı fücura girmişti. Rehavet içinde doğru yoldan ayrılmış, cesetlerine ait hayatı yaşıyorlardı. Bedenlerine ait hayatı yaşıyorlardı. Allah'ın haklarında takdir buyurduğu dairenin dışına çıkmışlardı. Fısk budur. Allah'ın haklarında takdir ettiği dairenin dışına çıkmışlardı. Artık arzularını yaşıyorlardı, heva ve heveslerini yaşıyorlardı. İbn Mesud diyor ki radıyallahu anh, Kur'an nazil olmaya başlamadan, başladıktan sonra dört sene geçmemişti ki bu ayet nazil oldu. Bizim hakkımızda diyor nazil oldu. Demek ki insanlık için daima kendisini gevşekliğe ve rehavete salma mukadder bir şey. Bizden evvelkiler kendilerini böyle gevşekliğe ve rehavete salmışlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da böyle gevşekliğe ve rehavete saldılar. Selçuklulardan sonra da bu gevşeklik ve rehavet oldu. Osmanlılardan sonra da bu gevşeklik ve rehavet oldu. Hükümdarlar artık fatih orduların başında değillerdi. Saraylarda yaşıyorlardı. Cariyeleri vardı, gilmanları vardı, halayikleri vardı.
Atın üzeri sırtına binme ve cephe takip etme yoktu onlarda. Onun için فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. Kur'an'ın bu şiddeti, tokatı sizin için de mukadderdir. Bizler için de mukadderdir. Bu çığırı açtılar. Belli bir dönemde iliklerimize kadar bunun zevkini ve şevkini duya duya yaşamaya çalıştık. Fakat sonra dünya muhabbeti, dünyaya ait alaik ve avaik araya girdi. Ehli ihsandı. Ehli ihsan olduğundan dolayı Allah onu seviyordu. Sevdiği için de o delikten düşürmeyecekti. Onun için gayet itminan, emniyet, güven, tevekkül ve teslimiyet içinde kızcağızım, korkma, Allah senin babanı zayi etmeyecektir. Yerinizin idraki içindeyseniz ve kendinizden emin bulunuyorsanız, ben de aynı teminatı o sadık-ı mesduk, o bizim için tevekkülün de teslimiyetin de timsali olan o büyük zata itimat ve inkiyaden aynı şeyi söyleyeyim. Korkmayın, Allah sizi zayi etmeyecektir. Fakat hafizan Allah, evinizin içine sağanak sağanak yağmur halinde yağan, iman ve Kur'an'a ait yumuşatıcı meselelerin yanında, sizden evvelki insanlar gibi hala kalbiniz kas katı ise, herhangi bir çukura, herhangi bir deliğe düşme ihtimaliniz vardır. Teminatınızı, teminat noktalarınızı bir kere daha kontrol ediniz. Bir suvari gibi atınızın kolanlarına bir kere daha bakıveriniz. Eğerine bir kere daha bakıveriniz. Zimamını bir kere daha kontrol ediveriniz. Kendinizi bir kere daha yoklayıveriniz. Neredesiniz? Allah'la münasebetiniz açısından neredesiniz? Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşâ kulûbuhum li zikrillah. Allah'ın bu kadar lütufları içinde nurdan lütuflarını yarıp yarıp, hevenk hevenk nurdan lütufları içinde gezerken kalbinizin yumuşayacağı an gelmedi mi diyor. Başkaları için mukadder olan suyu akibet sizin için de mukadderdir. Başkalarının zebil olarak döküldüğü çukurlara sizin de dökülmeniz mukadderdir. Gelin bir kere daha söz verip Allah'a, başlattığımız şu ahd-ı peymana bir kere daha yeminde bulunalım. Bu can bu uğurda bir kere daha diyelim. Şu üç büyük beldenin insanı olarak kendimizi bir kere daha kontrol edelim.
Kaybetmeyecek, kazanacağız. En başta kazanacağımız da bütün peygamberlerin beşaretinde, velilerin yadında, güvercinin kanadında olan Kutsiler ünvanını kazanacağız. Benim cemaatim diyecek. Sahip çıkacağım diyor. Herkesin kaçtığı zamanda ben sahip çıkacağım. Nasıl tanırsın ya Resulallah? Tanımaz mıyım? Alınlarında secde emaresi var. Tanımaz mıyım? Abdest uzuvlarını yıkamadan kolları, ayakları, dirsekleri, yüzleri bembeyaz. Şu cüz'i, şu küçük hizmetle Allah'ın bu kadar ihsanına mazhar olduktan sonra, bu kadar avanslar aldıktan sonra, bir zaman alnından öpme demiştim, bazıları tenkit edebilir. Alnından öpme değildir de nedir bunlar, rica ederim. İçinizde değildir de nerededir o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? İç dış siz neye diyorsunuz ki? İçine hapsolduğunuz üç boyutlu mekanı siz mekan mı zannediyorsunuz? O bir anda milyonlarca yerde bulunur. Belki sesi daha gürdür. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emin vahyillah. Yer durdukça, biz yaşadıkça, vücudumuzun zerratı adedince ona selat ve selam olsun. Evet, belki şu anda o da kulaklarımız duymasa bile duyan da olabilir. Vicdanlarımıza duyuracak şekilde ve aleykümüsselam diyordur. Rica ederim. Bunu bir yere koyun, aziz bir yere koyun. Aziz bilin, aziz bir yere koyun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aranızda, içinizde, başınızda teftişinizi deruhte etmiş, nereye koymayı düşünürsünüz? Değiş şöyle diyeyim. Ne zaman yerinizden ok gibi fırlayacak, elinizi göğsünüze vuracak, ve aleykesselam ya Resulallah diyeceksiniz.
Size teveccühleri karşısında bunu sizden bekliyor. on dört asırlık teveccühleri sonunda bunu sizden bekliyor. Yaranlarıyla beraber bekliyor. Mele-i Ala'nın sakinleriyle beraber bekliyor. Ve gelin, daha fazla bekletmeyin. Daha fazla ayakta tutmayın. Teftişi uzatmayın. Şikayetler şikayet üstüne ona gidiyordur. Berlin'den yazılan nameler vardır. Belgrad'dan giden nameler vardır. Moskova'dan giden nameler vardır. Medet ey Sultan-ı Rüsül diye, medet ey Şah-ı Mümecced diye. Ne diyor acaba Resulullah bu isteklere karşı? Elimden gelmez diyorsa ne diyeceksiniz? Elimden ne gelir diyorsa ne diyeceksiniz? Dünya bir inilti olmuş adeta. Dünya küfür ve dalalet içinde bir inilti olmuş inliyor. Asuman iniltiyle ihtizaz içindedir. Ve bunları Hazreti Ruhu Seyyidül Enam duyuyor. Ve mahzun mahzun bakışını size çeviriyor. Derman diyor. Hissiyatınızı ve heyecanınızı Allah devam ettirsin. Bu iş devam ederse gülecek. Bu iş devam ederse sevinecek. Bu ruh haleti içinde sizi bekleyen işlerin başına koşarsanız, senelerden beri çektiği ızdıraplar sona erecek. Günahlarına kefaret arayan bir insan olarak vicdanlarınızın hüşyarlığına sığınıyorum. Gerilime geçmiş ruhunuza sığınıyorum. Hazreti Muhammed hatırına sallallahu aleyhi ve sellem idrak ve anlayışınıza sığınıyorum.
Ağladığınız gibi dünyanın dört bir bucağındaki ağlamaları dindirmek için Allah aşkına Resulullah'a son bir kere olsun evet diyelim. Evet diyelim. Ömrümüz oldukça evet diyelim. Allah sizden ebeden hoşnut olsun. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve ala alik ve ala ihvanik ve ala ashabik ve ala ezvacik ve ala cemi'il ebrar vel mukarrabin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.